Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şehrimizi yeni bir bu arada şehrimize pusula gelmişti. Ben onu video dışı düzelttim. Dedim size sonraki bölümde bu arada gelin katman kayısına şey bildiriyor bu arada. Nerede lan o? İşte katman kayısından bir kale yapmıştık. Dedim o zaman size ben bu köye bir tane başkanlık binası yaparım diye. Şimdi yapacağız. Dedim yapacağız. Bu size müzeye gezdim mi? Bu arada burası ne diye soranlar var. Burası arkadaşlar kıyafet, bakın renkli kıyafetler var. Sonra bu arada ben o kalemiz nerede, o kaleyi nereye yaptık ya? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başkanlık binası yapacağız. Ben şimdi sınırlı yaratıcı modunu yapacağım. Bu arada bazenleri de bir dakika, bu arada evime bir gideyim ya, evime yıllardır gitmiyorum. Bu kadar ev yaptım kendimize ya. Ay canım evim ya, neyse lan. Bak canım evim ya. Sandığa bakın ya, göstermedi benim evim. Neyse işte hepsini yapacağız. Evlerin şimdi sınırlı yaratıcı moduna geçmem lazım. Ve sınırlı yaratıcı modunda arkadaşlar hiçbir şekilde para alınmıyor. Sınırlı yaratıcı modunda para alırsanız ee, başınızı belaya sokmuş olursunuz. <laughs> Doğru ya. Yani P T'de sınırlı yaratıcı modu var diyorlar. Ama bizde de var sınırlı yaratıcı modu. Yani değil mi? Ama ben de ayarlardan açılıyor. Yani size bir iki iki dakika bir dakika ayarlara girmek yok olmuyor. Arkadaşlar siz inanmıyorsunuz. Abi sen orasını açıyorsun diye bakın. İzleyin ayarlara gireceğim şimdi. Şimdi izleyin ayarlara bakın. Yaratıcı bakın, yaratıcıya geçiyoruz. Şurada kalpler istiyoruz. İzleyin şimdi. Bakın izleyin. İşte abicim olmuyor olmuyor. Anlayış. Sınırlı yaratıcı moduna geçtik. Şimdi sınırlı yaratıcı modu atmalıyım tamam. Bakın şimdi hop tıkladık. Şimdi bak şimdi yazıyoruz sınırlı yaratıcı modu ve aha sınırlı yaratıcı moduna geçtim. Evet, şimdi bakalım nereye yapacağız o şeyi merak ediyorum. Nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Bakalım. Nereye yapabiliriz? Ana kale şuradaymış. Baksanıza arkadaşlar. Şurada kalemiz var. Bu yeri nasıl yapabiliriz? Şehrimizi bir baştanlık biraz nereye yapabiliriz? Tam olarak şuraya yapalım ya. Şuraya yapsak mı arkadaşlar diye düşünüyorum. Tam olarak buraya. Buradan da şehir gözükmez. Şehire yapalım.
Nereye yapacağız şimdi? Bombini. Burayı yapsak diyeceğim de olmaz. Arkadaşlar şimdi mesela şimdi şurayı yıksak diyeceğim, kale var şeyimizde o kalesi. Hmm. Sadece burası olur. Burayı nasıl yapacağız? Burası olabilir. Tamam, burası. Şuraya başkanlık binası yaparım ben. Şöyle şöyle başkanlık binası yaparız. Ama buraya yol çekmemiz lazım. Şimdi buradan bir tane de yol çekeceğiz. Yol çekelim, yol yol yol. Haydi yol çekeceğiz şimdi. Siyah beton ve beyaz beton. Şimdi buraya da bir tane yol çekelim hemen. Acilen. Yolları da böyle yapmışlar. Şekil olmuş ha. Vay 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 vay. Sonra buraya bir tane benim şey eleman yap. Eleman tuttum bir tane buraya. İşte yapıyor. Yapıyor adam bu işini. Buna da para veriyoruz bir tane. Para güzel mi? Para güzel, para yeter abi. Adama bak. Her şeyi yapmış ya. Bom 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 bom. Tamam güzel. Şimdi burayı yapacağız. Burada ben de polis karakoluyum ha. E, e, e. Şimdi buraya, buraya bir yere yapalım. Hemen önde mi yapalım yoksa buraya mı yapalım? Bence önce şunu bir çekelim. Tamam şimdi demir. Neyden yapsam kuvars bloğundan yapalım. Şimdi kuvars bloğundan yapmaya başlayayım şuradan. Böyle bir şekil olacak abi. Şimdi şuradan da şöyle bir getireceğiz. Şimdi bu çok yüksek olacak abi. Şuraya kadar geçse yetiyor. Göbek şeyi geçse yetiyor abi ya. O neydi ya? Şeyi geçse yetiyor. Siteyi geçse yetiyor. Şimdi site en büyük olan yer. Site. Evet. Site en büyüğümüz. Şimdi en büyük başka şey. Oh yeah. Şimdi acaba burayı cam çeksem mi diyor diyeyim. Şimdi burayı da açalım, birazcık daha büyütelim. Şimdi mesela ben şimdi burada açayım diyorum. Açayım diyorum. Evet. Neyse burayı açalım diyorum. Ama açmayacağım. Aa şurayı büyütelim sadece. Şimdi bakın. Ben diyorum ki burayı böyle camlarla kaplasak mı diyorum. Bence camlarla kaplayalım ya. Bak arkadaşlar başkanlık binamız bu arada küçük olacak biraz. Şöyle bakın e, yet. Buraya geçse yetiyor ya. E, tamam. Burada her şey gözüküyor mu? Her şey gözükmesi lazım. Burada bütün köy gözüküyor.
Evet gözüküyor. Bütün köy buradan gözüküyor ama birazcık daha kaldıralım. Tamam, şimdi camlardan burayı yapacağım. Buraya camlardan olacak. Başkanlık binası da zor. Başkan olmak da zor ha. Vallahi billahi köyler iyi şanslı. Başkanlık olmak daha zor. Başkan, bu arada bu başkanlık binası yetişmeyebilir. Part iki gelecek herhalde. Başkanlık binası yetişmeyebilir arkadaşlar ama olsun. Ben yetiş yetiş ben diğer bölümlerle de başkanlık binası yaparız. Şimdi li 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 la li la. Arkadaşlar böyle keselim bu. Pürüzsüz kuvars bloğu. Şimdi bu çok zor olacak. O yüzden ben bir derece geliştireceğim. Şimdi bakın iyi izleyin abi dizi. Bakın böyle yapıp hemen iki dakikada yapacaksınız. Bak bak. Bak. <coughs> Burada part iki gelebilir, haberiniz olsun. Yaptığım kadar elimden gelmeye çalışacak. Ben diyeceğim ama başta başkanlık binası yaptım ama part iki gelecek diyeceğim. Oğlum güzel oldu aslında. Buraya da bir tane merdiven çeksek aslında güzel olur. Kandırmam gerek. Beni çok çok özledim. Arkadaşım eşi. Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Mesela hadi. Tamam. Tamam tamam tamam. Hop tamam. Of tamam tamam güzel oldu ha. Güzel oldu tamam. Parti gelmez inşallah. Çünkü parti çok zor olacak. Ah tamam. Bura en büyük yer şu an. Bura bir başkanlık binası. La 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 la. La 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 la. Libix. Bu arada karakterimi değiştirin diyorsunuz. Ama karakterimi nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Biraz birazcık zaman verin öğreneyim. O zaman değiştiririm ancak. Ha, tamam. Köyde banka var. İtfaiye var. Benim evim var. Otel var. Kale var. Yaptık diğer bölümde. Bu her şey var vallahi. Deniz bile var be. Park bile var. Ondan sonra şurada da şey var. Türkiye bayrağı. Türk milletimiz asivara. Türk milletimiz asivara. Türk milletimiz asivara. Türk milletimiz asivara. Neyse dur. Şimdi buradan gir gir git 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 oğlum git ya. Git oğlum ya. Birazcık git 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 git. Git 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 al. Bu git. Git tamam. Şehire başkanlık binası da güzel oluyor ha. La çekiliz önden çekiliz ha.
Oğlum hadi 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 birazcık hızlı abicim, birazcık hızlı ya. Birazcık hızlı yapmaya elimden gelene kadar B'ye basmam lazım ya. B çok zor ya. B'ye basa basa gidiyorum ha. Şu an B'ye basıyorum ha. Vallahi bile B'ye bastım mı gidiyorum. B şuraya B B B basmam lazım ya. B B B B B. Hadi B'ye bas, B'ye. Oğlum sizde bu arada arkadaşlar B tuşu niye diyoruz? Bilgisayarım yok oğlum. Bilgisayarım yok. Tuş ne diye sorarsanız ben Minecraft'ta B tuşunu seçiyorum. B tuşu yani birazcık güzel. Çünkü niye? Ama şimdiden kötüleşti. Ben tuşumu değiştireceğim ya. C'ye yapacağım. Bu arada oyun sevdası Salih'e de aşağıdan linkini bırakıp gidebilirsiniz. Şu an aşağıda linki var mı yok mu? Siz deyin bana. Her yok yok. Aşağıda linki yok ama oyun sevdası Salih diyersiniz. İlk önünüze çıkan şey oyun sevdası Salih'dir. Bir de bir tane gözlüklü çocuk. Haberiniz olsun. Bir de böyle en çok böyle Fenerbahçeli, haberiniz olsun. Ben de Fenerbahçe. Fenerbahçe olanlar like atsın. G S'li olanlar abone olsun. Ama bence siz Fenerlisinizdir. Like atın. Fenerliler like atsın bence. Fenerliler like, G S'liler abone. Hadi bakalım. Siyah pencere, sağa çek, sola çek, bir havamı atarım. O part iki gelecek lan. Mecbur part iki gelmek zorunda arkadaşlarım. Yani siz part iki gelmesin diyorsunuz ama yani part iki gelecek mecbur. Çünkü bu başkanlık binasını biraz yapmam zor oldu. Tamam, part iki gelsin arkadaşlar, hiç sorun olmaz değil mi sizin için? Sorun olur mu, sorun olmaz mı? Hiç fark etmez ya. Bence hiç fark etmez sizin için. Bence hiç fark etmez. Siz iyi insansınız bence. Tralala, tralala, tralala. Şimdi camları dikmeyle başlayayım. Camları şöyle. Siz çok oyun sevdası Salih'e abone oluyorsunuz. Bana hiç abone olmadınız. Benim şu an on altı abone var. Salih'in yirmi iki abonesi var. Sizlerden sadece kırk dokuz abone istiyorum. kırk dokuz abone de geçebilirsin ama lütfen G S'liler abone ama Fenerliler like. Bakalım hangisi daha çok. Bakacağız. Trabzonlular da like atsın. Trabzonlular, onu söyleyemiyorum. O kadar kötü bir takım ya. Trabzon o kadar kötü takım ki arkadaşlar. Hiçbiriniz bence Trabzon'u tutmuyorsunuz değil mi?
Ne? Tutan. Tutanlar var mı? Tutamıyorsanız Trabzon tutmayın bence arkadaşlar ya. Çok kötü bir takım. Onun part iki gelecek ya. Bu camı par yapalım. Part iki gelecek mecbur arkadaşlar. Bir şey yok. Part iki gelmek zorunda. Part iki gelsin bence. Part... Şimdi bu camları yapayım ben, part iki, part ikiyi çekeceğiz bir sonrakinde. Bu camları bitirelim şöyle. Lila lila arkala arkala babacina kabacina. Ve arkadaşlar part iki gelecek mecbur arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Bay bay. Fenerler. Fenerler like. G S'liler abone. Bay.